Şimdi eğer bir sebep ararsak size ziyarete geldiğim için olabilir. Kazanmamızın sebebi. Barbekü yaptığımız için olur. Kaybettiğimiz zaman ayak numarana bakarlar. Bunlar işin tarafı. Ama işini iyi yapanlar mutlaka başarılı karşılığını alırlar. Bu tabii çocuklar çalışıyordular yani. Çalışmasalar bugün şans bulduğu zaman kötü oynarlar. Ki zaman zaman bunu geçirdik. Uzun sakatlıktan çıkanlar oldu, hasta olanlar oldu. Hazır olduğu zaman olacak. Yarın belki bunda oynamayıp diğerleri oynayacak. Önemli olan, tekrar söylüyorum, hepimiz değerli, önemliyiz. Hocalar, oyuncular, herkes. Ama asıl olan Trabzonspor değerli, önemli. O çokluk dediğim hikaye şu. Trabzonspor'un imkanları fazla. Yani ben başkanın o heyecanına, enerjisine hayranım. Kendimi de mahcup hissediyorum. Yani sadece ona değil, taraftara bile birine bakan gözüne bakamıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum yani üzüntümden dolayı. Şimdi bile hala o kayıp puanları düşünüyorum. Demin de Nuri sordu bana. Ne hissediyorsun diye. Evet 3 puan güzel ama o bana yetmez ki. Yani kaybettiğimiz puanlara baktığım zaman komik geliyor bana. Şimdi geri dönse rüya gibi geliyor. Ama öyle şeyler başımızdan geçti ki onları da kullanmak istemiyorum. Şu anda bu olumlu yansırsın. İşte Alanya maçı alalım. Diğer maçlar istikrarlı bir oyun, istikrarlı sonuçlara dönebilirsek, işte bunu daha önce yaşadık işte Fenerbahçe maçını kazanmamız gerekirken berabere razıyken kaybettik. İşte Rize'de öndeydik, kaybettik. Yani 3 tane mağlubiyetimiz var. Enteresan yani. Bugün de mesela tersi olabilirdi ama düşündüğümüz iyi oluştu. Oyuncular olumlu. Diğer oyuncular da bu açıdan bakarsak katkı yapacağını düşünüyoruz. Ama bir de şunu yaptık. Yani aslında yapılan şeyden bir tanesi. Kadronun sayısını azaltıp herkesin orta noktada birleşmesi lazım. Onu da sağlamak lazım. Hiçbir oyuncunun problemi yok. Bunu söyledim. Bir kez daha söylüyorum. İyi kötü maçtan sonra fark etmez. Oyuncularımız efendi, iyi de olabilirler ama artık bizde olmaması gereken oyunculara söylüyorum. Onu da ona göre davranması gerekiyor. Çünkü diğerlerinin de buraya zorladığı yerde ekonomik olarak, teknik olarak düşündüğün zaman Trabzonspor'un bir tercih yapması gerekiyor. Onu da yapıyoruz. Bir defa çalışmayı çok seviyor. Sezon geldiğimden çok daha iyi durumda. Yani şu anda mesela ofansif, defansif çalıştı. Daha da üstüne koyuyor. Ben şu anı daha önce yapsaydı bugün çok daha farklı bir durumda olurdu. O da bizde. Yani o da Cihan da yetenekli, becerili olan, bu becerilerini kullanırken kesik kesik oynayan, bazen kopandır. Bugün mesela çıkarmama sebebim de oldu. Yani sonra onun da çıkarma, alkışlanması hak etti oyun olarak ama oynasın, mücadele etsin diye düşündüm. Hem Cihan hem bunlar ikisi de kenarda oynamayı sevmiyorlar. İkisi de kenarda gayet güzel oynuyorlar. Oynadıkları zaman ortada da oynayacaklar. Alışacaklar yani o ofansif, defansif oynamaya. Olduğu zaman zenginleşiriz. Ama kendisi ikisi de ben ortada oynarım, başka da oynarım derse ikisinden biri gider. Yani o bile bizim aleyhimize olur. Yani yetenekli oyuncuları böyle kullanmak zorundayız. Muhammed Çam İşini seviyor, çalışmayı seviyor ama biraz kendini çok fazla sevdiği için bazen ona kendini kaptırıyor oyuna. Yani onu gösterisini de seviyor ama iyi. Ha, İbrahim Yattara'nın gelmesi de staja gelmişti. Onda da konuşturdum onu. Ona örneğini anlattım. O da senin gibi çok yetenekliydi. O da konuştu. Onun da katkısı olmuş olabilir. İbo'yu da söylemiş olalım yani bu çünkü. <laughs> Mendy koşmayı seven, yani devamlı mücadele etmeyi seven, top kullanmayı bazen tercih olarak topla tutarak yaptığı için hatası dışında olumlu tarafları var. Gidip geldiği için avantajı var. Geride de oynadığı zaman iyiydi çünkü stoper de oynayabiliyor. Orada pozisyonlarda bazen uzak kalıyor. Bizim de fazlalığımız vardı. Lundstram, Ozan, işte Okay, Umut. Bugün Umut da iyi oynadı. Yani ben Umut'tan da memnunum. İkisini orta sahada oynattık. Tuttu yani. Eksik de kalabilir. Şimdi biz evet antrenmanda, çalışmalarda genç takım çift kalesinde bir hafta boyunca taktik olarak Lundstram'la şey üzerine geldik. Mendy üzerinde çalıştık. Stoperlerde, defansta böyleydi. İşte bütün çalışmaları yaptık ama son günü Lundstram yok, Umut tercih ettik, iyi ettik. Orada başka birini de oynatabilirdik. Salih de düşündüm bir ara. Ozan veya Salih, çünkü orta sahada öyle. Sayı azaldı yani. Forvet'te de baktığın zaman risk var ama bu maç onu kaldırır diye düşündük. Yani işte Mo, Cihan, Edin Visca, bunlar Banza. Bunların hepsi koştuğu zaman, takım olarak koştuğumuzda, bloklar kapandığı zaman iyi olur ki ilk yarı başında en güzel tarafı da oydu. Birbirine yakın oynadıkları zaman başarılı oluyorlar. Bazen kopmalar oluyor ve bireysel oyunları oluyor. İşte Cihan bir tarafta, Mo bir tarafta, Banza tek başına kalıyor, ortadaki gitmiyor. Bunlar da mesafe aldıkça daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani futbol oynamak için hepsinin birbirine ihtiyacı var. Bir diğeri savunma çok geride kalıyor. Bugün mesela skora rağmen hep öne çıkmaya çalıştık, bunu yaptık. Yani iyiydi, olumluydu bugün için. Ve bunu bir başkasıyla yani kıyaslamadı. Şartlar bazen öyle getiriyor. Bakarsın başka şeyle deneyeceğiz. Bunları mecburuz bunu yapmaya. Uğurcan iyi bir kaleci. Ben Mert'i de seviyorum. Onu da, ama tabii Mert'in tecrübesi var. Bir yere geldi. Uğurcan hala önünde zaman var. Bugün de gol yemeyerek ona yardımcı olduk. Her maçta gol yediriyoruz ona. <laughs> Çocuk da bunalttık ama iyi kaleci. Milli takımın uzun vadede kaleciliği devam edeceğini düşünüyorum. O da ayrı bir şey. Bizde de oynuyor zaten. Diğeri neydi?
Duygu durumunuz.
Duygu kırıklığı şöyle yani söyledim ya, her mağlubiyet hele de kötü oyun, ben kazansam bile bugün mesela orada öyle eksiklik ona bile ben rahatsız olurum yani. Ben mesela oyuna bakarım, oyuncunun oyununa bakarım, takım oyununa bakarım ama kazanmak yani en azından bir nefes alıyorsun. Şimdi Trabzonspor'un da sıralamadaki yeri hepimizi rahatsız ediyor. Bana biri bakarken yüzüme bakıyor, ben anlıyorum onu. Ben öyle okuyorum resmi. Şehre giriyorum veya gidiyorum bir yerden, hep ondan rahatsızım. İlk sorun bana önemliydi. Ha, öğretmenler işte onu söyleyeyim. Az evvel öğretmenimi aradım, ilkokul öğretmenimi.
Bunu anlatmıştım size belki de. Yurdanur Uzman'dır ismini vermiştim. Bir ara bir röportaj yaparken dedim ki kimse ilkokul öğretmenini unutmaz dedim. İsmini de söyledim. Ben bilmiyordum. Aradan zaman geçti. Faruk abinin, bakanın bir düğünü vardı oğlunu. Bir baktım düğünde benim öğretmenim geldi. İskender abinin hanımın teyzesi. İskender Önal'a. Tesadüf. Ve şimdi Göztepe'de oturuyor. Ben her şeyde ararım onu. Şimdi maçtan sonra da o attı bana. Ben de aradım onu. Yurdanur Uzman onun şahsında, Atatürk'ün şahsında Allah rahmet eylesin. Bütün ölen öğretmenlere teşekkür ediyoruz. Öğretmenler bizim can damarımızdır. Toplumun eğitimli olması, kalite olması, sosyal olarak iyi davranabilmesi öğretmenlere ihtiyaç var. Biz eğitimi kenara attık, öğretime geçtik. Ailede çocuklarımızı ne kadar büyütürse büyütelim, öğretmenler vasıtasıyla yönlendiriyoruz. Ve onların işte kreşlerde, ilkokulda, ortaokulda, lisede ama özellikle ilk daha başlangıçta çocuklarımızın eğitime ihtiyacı var. Hepimizin çocuklarımız, torunlarımız hepimiz öğretmenlerden etkileniyor. Onlar haklarını verilmesinden yanayım. Pedagojiyi unutmamak lazım. Sağlıklı toplum olması için de öğretmenlere ihtiyaç var. Onların da huzurlu olması gerekiyor. Ekonomik, sosyal sorun olan bir öğretmenden de bir şey beklemeyin. Çünkü kendini sorununu düşünürken çocuğun sorununa ilgilenmez. Kendimiz, ailemiz, çocuklarımızı bakarken ekonomik durumu ise bakıcı tutuyorsun. Öğretmene daha çok borçlusun. Onun için hepsini yani ellerinden öpüyorum. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bana da başkan da gönderdi bir öğretmenler günü anısına bir şey neydi? Tablo. Tablo gönderdi. Yönetim de aynı şekilde. Oyuncular da işte bir şey verdiler ama öğretmenler de öğrencilerle değer taşıdır. Yani öğrenci.
Karakaya'da öğretmenlik yaptım. 9 tane gazeteci çıktı orada.
Bak ne güzel. Demek ki karşılıklı olacağımız varmış yani. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.